İngilizce'de speak mi, talk mu? Arkadaşlar, iki fiil de konuşmak anlamında kullanılıyor ama hangisini hangi durumda kullanacağımızı sürekli karıştırıyoruz. Şimdi birlikte öğrenelim. Öncelikle speak fiiline bakalım. Speak fiili cümle içerisinde kiminle konuşulduğunun net bir şekilde belli olmayan, yani konuşmanın tek taraflı olduğu cümlelerde speak fiilini kullanırız. Mesela bir arkadaşım bana geldi, dedi ki "What are you doing over there?" Orada ne yapıyorsun? Ben dedim ki "I'm just speaking." Ben sadece konuşuyorum. Kiminle konuştuğumu belli etmedim. Yani bir muhatabım olduğunu göstermedim. Ya da ben geçen hafta toplantıda konuştum. I spoke at the meeting last week. Kiminle konuştum belli değil. Speak fiilini İngilizce'de bir dili konuşmak için de kullanabiliyoruz. Mesela insanlar bize sürekli ne soruyor? İngilizce konuşuyor musun? Burada speak kullanıyorlar. Talk değil. Do you speak English? Yes, I speak English very well. Evet, çok iyi İngilizce konuşuyorum. Talk fiilini de konuşma esnasında kiminle konuştuğumuz belli. Yani karşılıklı ilişkilerde, karşılıklı konuşmalarda kullanıyoruz. Mesela onlar orada konuşuyor. They are talking over there. Onlar orada konuşuyor. Yani bir grup halinde konuşuyor, değil mi? Bir muhatapları var. Veya seninle artık asla konuşmayacağım. I will never talk to you anymore. Aralarındaki fark bu kadar basit. Şimdi bu ifadeyi de yorumları sizden bekliyorum. Kaç dil konuşuyorsun? Yorumlarda buluşalım. Videoyu kaydet. Bir gün yaban ellerde lazım olur.